Abramovich kim? Bir şey hazırladık.
Peki.
Çok kısa, ben size döneceğim. Özellikle bu konuyu size soracağım Onur Bey.
Peki.
Arkadaşlar, Abramovich kim? Hemen kısaca böyle. Evet. Şimdi Abramovich yetimhanede büyüyor. Babası çok, çok erken yaşta kaybediyor. İş hayatına bin dokuz yüz doksan iki yılında başlıyor. İşte sokaklarda işportacılık yapıyor. Çok küçük işler yapıyor. bin dokuz yüz doksan beşe kadar da beş şirket kuruyor. bin dokuz yüz doksanların ortalarında dolar milyarderi oluyor. Ve doksan dokuz yılında Rusya Meclisi'nden milletvekili seçiliyor. Ardından yatırımlarına başlıyor. Devam ediyoruz. iki bin ve iki bin sekiz yılları arasında valilik görevini yürütüyor Rusya'da yine. Yoksul kesimin yaşadığı bölgelere büyük yatırımlar yapıyor. iki bin üç yılında İngiltere'nin Chelsea Futbol Kulübü'nü satın alıyor yüz kırk milyon sterline. Ve Rusya'nın en zengin on birinci kişisi, İsrail'in en zengin ikinci kişisi, İsrail vatandaşı oluyor. E, Portekiz'in de en zengin kişisi oluyor. E, lüks yatları, jetleri var, otomobilleri var. E, bunlarla da ünlü ve dediğimiz gibi dünyanın en zengin kişileri arasında pek çok ülkede e, çok büyük yüklü yatırımları var. Büyük vakıflara e, yardımları söz konusu. E, ama böyle bir durumda işte dediğiniz gibi Rusya'dan bugün açıklamalar var, Ukrayna'dan açıklamalar var. Dahil olması konusunda isteklerini belirtmişler.
Evet.
E, bir dünya vatandaşı profili de görüyoruz bir yandan da ama bir kişilik, evet.
Evet, yani tabii değişik, enteresan bir hayat hikayesi olan, dünyanın çok iyi tanınan oligarklarından biri. Belki en zengini değil ama en çok tanınanlarından bir tanesi.
Çok zenginlerinden.
on beş milyar dolara yakın bir servetinden bahsediyor vesaire vesaire. Şimdi şöyle, olay kendi inisiyatifi değil. Önce Ukrayna tarafından geliyor. Ukrayna Rusya'daki bazı iş adamları üzerinden birilerini arıyor. Sonuçta Abramovich'e böyle bir teklif geliyor. O da elinden geleni yapacağını söylüyor. Bu ay başında, Mart başında açıklandı. Kendi sözcüsü tarafından, kendi firmasının sözcüsü tarafından. Ama o sırada Ukrayna tarafı bunu, bunu reddetmedi, Rusya tarafı reddetmişti. Ondan sonra çok ciddi bir trafik başlıyor.
Hı hı.
Yani sayısız kere Moskova, Kiev, İstanbul, Tel Aviv arasında gidip geliyor sayısız kere.
Hı hı. Hı hı.
Ve e, yani iki üç gazete bunu bugün bir e, kompozisyon yaptılar. Wall Street Journal, e, Bild, bir de e, Hollandalı Bellingcat mı, Bellingcat mi öyle bir e, internet, ciddi bir internet kur, haber kurumu e, bu silsileyi açıkladılar.
Bilmiyorum.
<clears throat> Ve bu arada şu da yalanlanmadı. Antalya'daki toplantıya da geliyor. Ama yan kapıdan girip yan kapıdan çıkıyor. Kimseye görünmüyor.
Basına görünmüyor.
İki bakan arasındaki toplantıya da geliyor. Hmm. Bu hatırlarsanız bir hafta başında bir zehirlendi davası çıktı.
Evet.
O da doğrulandı bugün.
Hı hı.
Kendisi ve iki tane ayrı gene özel sivil e, münazaracı bir zehirlenme oluyor. Gözleri burunları şişiyor vesaire.
Gözlerinde görme bozukluğu oluyor.
O hızlı bir şekilde geçiyor. Dün veya evvelsi gün Rusya tarafı da bunu kabul etti. Evet, ay başından beri E, her iki tarafında mütabakatıyla Rusya ve Ukrayna tarafının müzakerelerde bir sivil e, şahıs olarak bulundu. Ancak bir süredir söyledikleri bu. Bir süredir e, konu tamamıyla diplomatlara bırakılmış vaziyettedir dedi. Ama bugün de e, Dolmabahçe'de gördük kendisini. Demek o da tamamıyla bitirmemiş görevini. Ama bu her iki tarafın da açıkladığı, kabul ettiği e, ve başlangıç noktası Ukrayna olan bir istek. Bu arada unutmayalım, e,
Chelsea, İngiltere'de el, el konulmadığı Chelsea Futbol Kulübü'ne sattı ve e, bıraktı ama sat, satıldı ve onun e, oradan gelecek gelirin parasını Ukrayna'da savaş mağdurlarına, İngiltere'de yaşayan savaş mağdurlarına verilmesini istedi.
konmadan bıraktı. Evet. Evet.
Hani bu yönde açıklamalar var. Elbette böyle de olmuş da olabilir. Hani bu yönden de her iki tarafın da bu anlamda müzakerelerde yer almasını isteyeceği bir isim olarak mı görürüz?
Önemli bir isim, çok flash bir isim, dünya tarafından tanınan bir isim. Çok ciddi, yani herhalde e, Rus oligarklar arasında Batı'da ve özellikle İngiltere, Avrupa'da, sadece İngiltere'de çok ciddi yatırımları olan en büyük iş adamlarından biri. E, daha ortacı biri. Bir de unutmayalım, muhakkak bunun da bir etkisi vardır. E, Abramovich bir Rus Yahudisi, Zelenski de bir Ukrayna Yahudisi.
Evet. Evet.
E, ve İsrail'in bu süreçte biliyorsunuz bize e, bizi biraz mimikleyen bir tavrı var. Her iki tarafa da mesafeli durmaya çalışıyor. Dolayısıyla her iki tarafın da bugün itibariyle, iki üç iki gün evvel itibariyle Rusya da buna dahil oldu. Her iki tarafın da kabul ettiği, her iki tarafın da Ukrayna tarafından çıkan bir inisiyatif bu. Ruslar ve Abramovich kendisinden değil. E, gelinen bir durum. Ha nedir?
Burada bir bahis, bahis yok yani. Hani bir <coughs> ajanmış gibi Abramovich, hani e, sonuçta basına fotoğraf veren, bugün hani orada heyetle de görüşen, hatta Sayın Cumhurbaşkanı'yla da kısa bir konuşmaları oldu. Hani dediğiniz gibi arka kapıdan dolaşmış ya da görünmeyen bir, birisi değil ve hani de açık.
E biz bizde olur o. Bizde Ukrayna tarafı da kabul eder, söyler. Rusya tarafı da resmen söyler ama bizde hala birileri işte bu nereden çıktı, bu ajan mı der.
Hı hı. Yani ona onun yani buna bir açıklık getirelim hem de e,
Maalesef oluyor bizim ülkemizde. Yani hala Türkiye'de erken seçim olabilir <laughs> diyenler varsa kanunla beraber bunu da söylerler.
Yani iki tarafın iki tarafın kabul etmediği bir insanın Türkiye gibi bir ülkede o masaya oturtulması mümkün mü yani?
oraya girebilmesi mümkün. Basın için bile o kadar büyük önlemler alınmıştı ki arkadaşlarımızla konuştuğumuz, hani yayın yapılacak noktalar ve oradan bir metre bile ilerleyememek mümkün değilken.
Hayır, biz biz bu yani biz bu noktada konunun dışındayız. Her iki taraf kabul ediyor, deklare ediyor bunu zaten.
Tabii.
Hani bize burada bir, <laughs> bir şey yani.
Ya Türkiye kendisi monte edebilir mi? Yani <laughs> böyle bir şey. Yani akla mantığa sığmaz. Bir de bir şey, bir ricam var. Ya buradaki bütün arkadaşlarımız birbirine değerli analizler yaptılar. Mehmet Hocam da öyle. Kendisine şey olsun diye söylemiyorum. Ama bu, burada Rusya'yı savunan hiç kimse yok. Rus işgaline methiyeler dizen. Ama Ukrayna içindeki neonazi unsurların Donbas bölgesindeki Ruslara yönelik şeylerini, diyelim ki bunları bir analizde kullandık. Bu Rusya'nın işgalini, istilasını meşru gördüğümüz, haklı gösterdiğimiz anlamına mı gelir yani? Şimdi buraya siz A B D'yi, Avrupa'yı merkeze oturtup bütün kötülüklerin anası olarak Rusya'yı görürseniz, gösterirseniz buradan bir çözüm çıkmaz. Bu bizim bakış açımız da değil. Tabii ki Batı'yı eleştireceğiz. Rusya'yı da eleştireceğiz. Ama bizim aynı zamanda şunu da söylememiz lazım. NATO niye var? NATO neyin güvencesi?
NATO ülkelerinin.
Demokrasinin mi güvencesi? Varşova Paktı yok. Soğuk Savaş dönemi bitti. Soğuk Savaş dönemi bitti. NATO niye var ya? Neyi sağlamak için var?
E siz şimdi varlığını sorguluyorsunuz şu an.
Tabii hayır hayır diyelim ki bunu sorguladığımızda ve da NATO varsa, artık Varşova tehdidi de yoksa, Soğuk Savaş dönemi, o ideolojik Soğuk Savaş dönemi de sona ermişse, Rusya bu anlamda Varşova Paktı üzerinden tırnak içinde, Batı demokrasileri içinde, liberal demokrasiler içinde bir tehdit unsuru olmaktan çıkmışsa, peki NATO niye var ya?
Trump gibi mi?
Allah billah aşkına NATO niye var? Bu şu anlama gelmiyor ama Mehmet Hoca gibiler hemen bize şu şekilde itiraz edeceğini bilmeden konuştuğumuzu kimse varsaymasın. Türkiye NATO'dan çıksın, yarından tezi yok çıksın. Hayır. Hayır, NATO'dan çıkmak Türkiye'nin yararına değil. Ama NATO niye var? Amerika niye yeni bir dünya düzeni kuruluyor, kurulacak? Ben bunun liderliğini tekrar yapmak istiyorum diyor. Ukrayna-Rusya savaşı üzerinden. Biz burada şunu söylüyoruz. Ukrayna bir laboratuvar. Amerika Batı bloğunun Rusya ile olan bilek güreşinde kurban edilen bir sahadır. Zelenski'nin, o Ukrayna halkının Amerika Batı nezdinde zerre kadar önemi yok. Üstelik Ukrayna bir NATO üyesi ülke değil.
Değil.
Ve Türkiye bugüne kadar bütün tehditler de NATO üyesi ülkelerden geliyor. Paris'e Paris'e gidiniz, Fransa'nın başkentine. P K K'nın, FETÖ'nün orada nasıl cirit attığını görürsünüz. Berlin'e gidiniz. Bütün NATO üyesi ülkelere gidiniz.
Hepsinin dışında başlı başına on beş sene.
Türkiye ile savaşım halinde olan ne kadar terör örgütleri varsa onlar tarafından himaye edildiğini görürsünüz. NATO neyin güvencesidir Allah aşkına? Türkiye'yi kime karşı koruyor? Şimdi bütün bunları sorduğunuz zaman, Rusya'nın güvenlik kaygılarının da anlaşılması gerektiğini söylediğiniz zaman, bunu tarihsel bir perspektif içerisinde çözümcü bir yeni bakış açısına kavuşturmak istediğinizi söylediğiniz zaman, siz yani Rusya'nın istilasını, işgalini görmezlikten gelen, ona bir biçimde haklılık, meşruluk kisvesi giydirmeye çalışan bir insan olarak <clears throat> suçlanabilir misiniz? Bizim durduğumuz yer belli. Sayın Cumhurbaşkanımızın ne söylediğini biliriz ya. Sonuçta burada konuşuyoruz biz de. Türkiye'nin tutumunu da biliyoruz. Ne Ukrayna'dan vazgeçeriz ama bu bizim Ukraynacı olduğumuz anlamına gelmez. Ne de Rusya'dan vazgeçeriz. Ne de Rusçuyuz biz. Ama Batıperest de değiliz. Amerikancı da değiliz. NATO'nun bir üyesiyiz ama Amerika'nın Rusya'ya karşı topyekün başlattığı bir yatırımlar üzerindeki haydutvari yönteminin de bir parçası olmak zorunda değiliz. Bunu söylüyoruz.
Yani bu kadar Batı Amerikan eleştirisi yaptığımız için bizi sanki Rusya'yı olumlayan bir konuma yerleştirmek de bize haksızlık olur yani.
Yok. Şimdi, şimdi Sayın e, Mehmet abi şöyle bir şey söyleyeyim.
Bize haksızlık olur yani.
Ben buradaki e, biraz önce konuşurken de tabii e, tepkiler oldu buradan e, Mehmet Bey'in ifadesinden. Şunu da anlamak lazım. Çok katılmakla beraber şunu açarsak belki daha iyi anlaşılır Mehmet Bey. O da şu. Biz e, Mehmet Bey, Mehmet Güneş Bey sordu, dedi ki acaba ya bu savaşın bitmesi için Rusya'nın güvenlik kaygılarının nerede sonuna erdiğini bilmemiz lazım. Çünkü saldıran Rusya diye. Kabul.
Niye aynı soruyu
Çok haklı. Tüm dünya
Kabul.
Amerika'ya sormuyor
bunu söylüyor.
Kabul.
Mehmet Hoca?
Bu
Kabul. Kabul ama şunu bilmek lazım.
Hani
NATO'nun güvenlik kaygıları nerede bitiyor?
evet, onu niye NATO'ya sormuyor Mehmet Hocamız, Amerika'ya sormuyor?
Şu, şu, şöyle, şöyle NATO'nun güvenlik kaygıları derken şöyle bir vaka. Madem biz tarafsızız ki dediği doğru. Sayın Cumhurbaşkanımız da bunu söyledi. Ben de vatandaş olarak öyle görüyorum. Nedir o? Ne bir Rusya'dan vazgeçeriz. Rusya ile çok iyi işbirliğimiz var. E, son yıllarda özellikle. Ukrayna'da askeri işbirliğimiz var. Gene çok iyi ilişkilerimiz var. Ve biz tarafsızız. Ama NATO üyesi ülkeyiz. Ben bunu şöyle şöyle algılıyorum. Ee, şimdi Mehmet Bey e, bu hani kaygılardan söz ederken aklıma biz bir e, şey değiliz, diplomat değiliz. Ben bir gazeteciyim, diplomasi dilini kullanmak zorunda da değilim. Hayaller ve hayatlar var. Şimdi diplomasi bunu kullanacak. Tabii ki müzakerede kullanacaksın, diyeceksin. Her iki ülkenin de menfaati için, insanlık adına barış diye konuşacaksınız. Diplomasi bu zaten. Ama ben bizim yorumlarımız, hani yorumların, ben Mehmet Bey'in yaptığı yorumlarda, Mehmet Güneş'in yaptığı yorumlardan bahsediyorum. O da o, o zaman bu yorum yapmaya da ki beni eleştirmek ki kimsenin haddi değil. Ben şunu biliyorum çünkü. Bir, ben NATO üyesi ülkeyim. Burnumun dibinde NATO üyesi ülke olarak hani beşinci madde diyoruz ya, Türkiye'ye saldıran yıllar boyunca mücadele ettiğim bir terör örgütü var. Türkiye'nin güvenlik kaygılarıyla ilgili en ufak bir kaygısı oldu mu NATO üyesi ülkelerin? Olmadı. Teröristler kaçıyor Almanya'ya, oraya gidiyor. Bir de
Aksine beslediler.
Tabii canım.
Amerika geliyor, benim burnumun dibine tırlar dolu silah indiriyor. Bakın benim güvenlik kaygılarım var. Ben NATO üyesi ülkeyim ve fakat bunu Batı anlamıyor. Şimdi madem tarafsız konuşuyoruz, ben şimdi Batı'nın da NATO'nun da güvenlik kaygılarını sorgulamaz mıyım? Çünkü ben deneyimledim bunu, yaşadım. Benim güvenlik kaygılarımda NATO hiçbir şekilde duyarlılık göstermedi. Hadi üyeyim ben bir de. Ukrayna gibi de değil. Tam tersine oluştu. Ve biz bunun yüzünden ambargo yedik, uyarı aldık. Batı bloğu, batıcı asla değilim ben. Şu açıdan değilim.
Asla.
kırk küsur yıl olmuş, hala müzakereleri askıya alırız diye konuşan bir Batı var. Biraz önce Mehmet Metin'in söylediği gibi toprak bütünlüğü belli olmayan bir bölgeyi alıyorsunuz şey Avrupa Birliği'ne. Türkiye gibi bir devi almaktan korkuyor. Şimdi böyle baktığımız zaman ben burada efendim Rusya'nın saldırgan politikaları, deminki lafımın arkasındayım.
Batı da, A B D de, Rusya da emperyalist güçtür. Benim için emperyalistin iyisi olmaz. Ama kötünün daha kötüsü diyorsanız, tekrarlıyorum, Batı'dır. Bu kadar basit. Çünkü ben deneyimledim, yaşadım bunu. Benimki gazeteci yorumu. Ben müzakere masasında değilim. Yaşadığımı biliyorum. Ben burada efendim bana hem hava savunma güvenlik sistemini bana vermeyeceksin. Tam lazım olurken iki bin on beşte İspanya'dan gelen Patriotları geri çekeceksin. Vermedikten ben gideceğim Rusya'dan bunu alacağım. Sonra bana ambargo uygulayacaksın.
Şunu soracağım araya girip.
Yani burada bana düşmanlık yapan kim? Batı.
Geçtiğimiz gün C N N International'da Sayın İbrahim Kalın'a e, S dört yüzleri neden Ukrayna'ya vermiyorsunuz kendilerini savunmak için diye sordular. Nasıl buluyorsunuz o soruyu? Yani gerçi çok iyi net yanıt verdi, çok daha iyi.
Ya aynı, işte aynı yere gel. Estağfurullah, aynı yere geliyoruz ama.
Ama bu sorunun maksadı nedir sizce?
Ya bak şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Cehalet.
Yap, cehalet.
Mi?
Başka bir şey olamaz.
Doğru, cehalet.
Yani kendi Amerika Birleşik Devletleri'nin silahını, yani envanterini biliyordur herhalde oradaki moderatör. Bir ülkenin Cumhurbaşkanlığı sözcüsüne bu soruyu soracaksa, değil mi?
O zaman art niyet. Seçin ya cehalet ya art niyet.
Ama yani cehalet art diye kabul ederim. Ne olur fark etmez. Benim için fark eden şu var. Benim en kritik dönemde bu ülkenin hava savunma sistemi yokken gelen Patriot, İspanya'dan gelen Patriotları çeken NATO müttefiklerimiz, değil mi? İspanya ve A B D başta olmak üzere. Peki bunun gördüğü bana ver dediğim zaman bana bunu vermeyen NATO müttefiklerimiz, bunu Rusya'dan temin ettiğim zaman da bana ambargo ile gelen, verdiğim parasını verdiğim uçağı da vermeyen gene NATO müttefiklerimiz. O yüzden güvenlik kaygısı deyince valla her şeyden önce ilgilendirmiyor beni NATO'nun güvenlik kaygıları.
Kesinlikle.
Şey de ilgilendirmiyor, Rusya'nın da. Benim güvenlik kaygılarım var. Ben ne, ne yapacağım? Bu bir bakın, bu bir daha söylüyorum. Müzakereci değilim, diplomat değilim. Ben bunu vatandaş vicdan, vicdanı olarak konuşurum mesleğim gereği. Çünkü ben gazetecilik demek vatandaş şeyin halkın vicdanı demek. Ben burada Sayın Cumhurbaşkanı aslında cümlesi belki de özet. Tartışmaya dahi gerek yok. Ne ondan vazgeçerim. Bakın yaptırımla uygulamadık biz. Ne de buradan vazgeçerim.
O kadar.
Bunda bizim motor çalışmamız var. Burası da uzun soluklu bir e, hem silah hem bölgesel işbirliği var. E, ve Azerbaycan'da da gördük. Biz o bölgede nasıl hareket ettiğimizi. Ama benim en çok e, e, önemsediğim şey on beş Temmuz işgal girişiminde bile benim en yakın müttefikim tırnak içerisinde A B D ve diğerleri ne benim ülkeme geldiler, ne destek verdiler. Ben şunu biliyorum ki on beş Temmuz işgal girişimi başarılı olsaydı o gün Ege'de, Ege'deki on dört koalisyon gücü ülkeleri ve NATO başta olmak üzere işgalcileri tanıyıp bu ülkede bölmeye hazırlardı. Bunu bir kere söyleme hakkı var. Siyasetçi değilim, bir daha söylüyorum. Hayatlar ve hayaller. Hayatlar budur. Ha, masaya oturduğumuz zaman değil mi, Rusya'yla da Ukrayna'da da ortak asgari müşterekte birleşiriz.
Çok güzel.
Ortak bir akıl ortaya çıkarırız. Bir daha söylüyoruz. Biz kendi güvenlik kaygılarımız benim için önemli. Benim şimdiye kadar gördüklerime göre bin dokuz yüz altmış darbesi, seksen darbesi, on beş Temmuz birisi FETÖ'cü olmuş, öteki başka bir cuntacı olmuş. Merkez hep aynı merkez.
Tabii.
A B D değişmemiş. Ben bunu böyle okurum.
Derin NATO, evet.
Ha, karar verici merci de ben değilim, vatandaşım. Ama e, halkın vicdanı olarak konuşmak gerekiyorsa benim en çok canımı acıtan son yıllarda yaşadıklarıma bakıyorum. Beşinci madde uygulan, bize uygulanmamış. Ha diyor ya Ukrayna, bize beşinci madde gibi bir şey uygula diyor. Ya bana saldıran Suriye'den füze göndermişler.
Acaba kime uygulandı?
Bana uygulayacağına olarak sen tam tersi teröriste silah vermişsin.
Bize eksi beş,
Uygulama.
Sonuna doğru geliyoruz.
eksi beş uyguluyorlar bize.
<laughs> Eksi beş uygulamışlar.
Bir, bir ufak bir ekleme yapacağım. Çok.
Siz ekleme yapın. Güvenlik derken mayın konusunu biraz Eray Bey'e daha detaylı soracağım ama lütfen siz
Tabii tabii. Hemen, hemen. Yani şimdi bir kere zaten Ukrayna'nın NATO'ya girmesi teknik olarak imkansız. Çünkü NATO'nun girişlerdeki en büyük e, çizgilerden bir tanesi hiçbir sınırının itilaflı olmaması. Şimdi durum böyleyken aslında belki hani şimdi evet, eyvallah o kitaba göre konuşuyoruz.
O kitapta öyle. Gerçekte öyle değil. Kitap başka tabii.
Şimdi Sayın Metin'in söylediği, belki benim söylediğim, belki hani diğer Hazun'un söylediği, hani bu birazcık Putin'i e, güzelleme değil ama olayın realitesini tartışma, Zelenski'nin hatalarını tartışma. Belki şu cümle daha net açıklar izleyicilere. Ben şunu söylüyorum, bilmiyorum size diğer izle, şeyler Hazur'un katılır mı? Acaba e, Put şey Zelenski zaten girmesi imkansız bir durumdayken bundan bir yıl evvel bizim kesinlikle NATO'ya girme gibi bir e, çabamız yok ve olmayacaktır diye bir açıklama yapsa idi, e, bugün bu durumda olur muyduk veya bu kadar dramatik olur muydu bu durum?
deseydi.
Bu kadar sıkıntılı olur muydu?
Bence olmaz.
Sizlerce?
Bizim so- aslında soru bu yani, başka bir şey değil. Herkes istediği gibi cevaplasın.
Bugün geldik bu noktaya, bu açıklamayı yapıyor. Çok geç kalmış.
E ama yani testi kırıldıktan sonra, bu kadar insan öldükten sonra
Bir açıklama mı o zaman?
Doğru.
Hiçbir anlamı yok.
ne yapayım ben bugün gelinmiş noktasını yani.
O zaman bu geçtiğimiz süreci mi, bir sene öncesi değil, yani son bir seneyi mi sorgulamamız gerekiyor?
Seçildi şimdi.
Sadece NATO muydu mesele?
Konumuz Zelenski olduğu için Zelenski seçildiğinden beri. Bunun öncesi de var tabii. Yani ben sadece Zelenski'yi gelinen noktada suçlayamayız. Bunun bir son on beş yirmi senesi var. Burada gelen bir silsile var. Ee, dolayısıyla sadece ben <coughs> şunu yani şunu söylüyorum. Acaba bakın ben e, teknik olarak kabul etmesem de Rusya'nın Ukrayna'nın NATO'ya girmesine karşı, kesinlikle karşı gelmesini, bunu kendisine karşı bir tehdit olarak algılamasını anlıyorum. Ben Rusya'nın yerinde olsam ben de aynı şekilde düşünürdüm. Bu uluslararası diplomasi açısından doğru mu değil?
Ama yöntemi doğru bulmuyoruz.
Her hı hı. bağımsız ülke istediği gibi karar verebilmeli. Ama gerçek dünya öyle değil. İşte daha evvel Amerika örneğini verdim.
Ya, son bir, bir ilave yapabilir miyim? Ben çok da güzel açıkladım ama şunu da söyleyelim.
Tabii tabii, devam et.
Şimdi e, uluslararası işte ilişkiler uzmanı Sayın Mehmet Güneş de ifade etti. Sürekli kurallar üzerinden de konuşuyoruz. Haklı, doğru. Bu konunun uzmanı kendisi. Doğru. NATO, NATO diye bir kurum var. Bunun maddeleri var. Birleşmiş Milletler diye bir kurum var. Dünya barışını sağlayacak. Bunun maddeleri var. Bana bir Bir Allah'ın kulu çıkıp da Birleşmiş Milletler ve NATO'nun dünyada barış adına en azından benim yaşım yettiği kadar söyleyeyim. Son yirmi otuz yılda ne yaptığını bana söylesin.
Uluslararası hukuk güçlerin hukukudur. Nokta.
Ha, ben ben e, Onur iyi anlarsın söylediklerimi.
O kadar canım, o kadar.
Dünyada Afganistan'ın işgali, Orta Doğu'nun işgali. Biraz önce verdiğim örnek, Madeleine Albright'ın bizzat beş yüz bin çocuğun ölmesine değdi diyecek operasyonlar. Üste koyalım koyalım ve nereye geliyoruz? Şuna geliyoruz. Bence bir daha söyleyeyim. Hayaller ve hayatlar. Müzakere, gerçek ve vicdan. Şöyle düşünebiliyor musun? Amerikalı'nın gözdesi. Amerikalı'nın anladığı şekilde tekrar tekrar söyleyeyim bu klişeyi. Nedir? Murphy'nin altın kuralları. Birinci kural, altını olan kuralı koyar. Bu kadar basit. A B D Birleşmiş Milletler'e mi sordu işgal ederken şey, Afganistan'ı?
Peki.
Merve Hanım, bir öneride bulunayım.
Orta Doğu'yu mu sordu?
Buyurun.
Bakınız, Ukrayna-Rusya meselesini belli ki çok çok konuşacağız.
Kimin vicdanından bahsediyoruz?
Hı hı.
Rica ediyorum. Ünlü bir yönetmen var. Oliver Stone. Gavurcasını telaffuzda zorlanabilirim yani
Belgeselinden bahsediyoruz.
Gayet iyi.
Doğru hocam.
bilmediğim için.
Gayet iyi.
Oliver Stone.
Doğru söylüyorsun.
Ya Rusçu değildir. O şey, onun hazırlamış olduğu Ukrayna Yanıyor belgeseli var.
Evet.
Lütfen izleyicilerimizden rica ediyorum. Bir de K T B Yayınlar arasında yeni çıkan Derin Rusya kitabı var. O belgeseli izleyenler Batı'nın, Amerika'nın özellikle Ukrayna üzerinden, Ukrayna'nın kendine ayarlı, uyumlu, güdümlü siyasal aktörler üzerinden nasıl bir iktidar kapışmasını, Ukrayna'yı da saha olarak seçtiklerini görürler zaten.
Görsünler.
Dolayısıyla burada yaptığımız analizlerin hiçbirisi ne Ukrayna'nın tarihsel ne de güncel gelişmelerinden uzak değil, bigane değil, ona ters şeyler değil. Biz sadece iki tarafın gerçekliğini ortaya koyuyoruz.
Evet.
Bir tarafa sen buna rağmen işgalcisin, istilacısın, bu asla meşru değildir. Öbür tarafta da sen ülkeni yaktın, yaktın.
Bir güncel duruma gelelim mi? Son bir dakika, bir buçuk dakika ama Eray Bey'e söylemek istiyorum. Az önce Mehmet Bey'e sorduk. Ee, Birleşmiş Milletler'e gidilmesi gerekiyor dedi. Bunun denetlenmesi gerekiyor. Mayınlar meselesinden bahsediyorum. Siz düzelttiniz, dört yüz yirmi bir adet mayın. Şu an Karadeniz'de savrulmuş, İstanbul Boğazı'na gelmiş durumda. Buyurun hemen bir iki dakikada bizim şu anki hani önlemler alıyor Türk Silahlı Kuvvetleri, S A S birlikleri e, etkisiz hale getiriyorlar ama nedir boyutu, nereye kadar uzanabilir? Endişe verici, yani bu iki tanesi görüldü. Bugün de yine ada açıklarında görüldü geçtiğimiz dün. E, her yerde görülebilir şu an. E, tehlike için ne söylemek istiyorsunuz? Bu füzelerden bahsediyor. Çokça biz anlattık bunları yayınlarımızda. Bu füzeleri düzeltiyorum.
Mayın.
Mayınların e, tahrip gücünü anlattık, nasıl olduklarını anlattık. Balıkçılar gördüklerini de tanıyorlar. Nedir sizce tehlike, hangi boyutta şu an?
Şimdi dört yüz yirmi mayının e, kopmuş değil.
Kim devreye girmeli?
dört yüz yirmi mayın içerisinden kopanlar olduğu ifade ediliyor. Bu bir hal tarzıdır ve oradan sürüklenen mayınların e, Karadeniz Boğazı'na gelme ihtimali bahsediliyor. Yani bu bir ihtimal. Çünkü neticede efendim bunlar kurdeleyle bağlı değil o da. Zincirle bağlılar.
Bir şey sorabilir miyim? Şöyle yorumlar da var. Yani bu etrafında NATO ülkelerini görüyoruz işte. E, Karadeniz'e kıyısı olan işte Türkiye'de dahil olmak üzere.
Evet, Romanya, Bulgaristan.
NATO der mi benim tehdit altında bu mayınlardan dolayı NATO'nun üyesi ülkeler deyip boğazları geçip şu an Karadeniz'e geçmek isteyebilir mi?
O yok. O yani o zorlama olur.
Öyle bir ihtimal söz konusu değil, değil mi?
Neden? Çünkü burada tehdit evet varsa da hı hı. Mesela Türkiye'nin elinde on bir e, mayın e, gemisi var. Mayın avlama gemisi var. Bunun altısı özellikle sınıf itibariyle NATO içerisinde en güçlü donanıma sahip.
Yok, ben o anlamda bizim kendi açımızdan savunma açısından söylemiyorum da böyle bir e, bahane olabilir mi açısından sormak istedim.
Yani çok zorlama bir bahane olur.
Çok zorlama olabilir.
Çünkü bu mayın meselesini her ülke kendi içerisinde bunu temizleyebilirler.
Peki bunu önleyebilmek mümkün mü? Tüm Karadeniz'de temizlemek?
Mümkün efendim. Yani burada şöyle ikinci bir hal tarzı da bunlar konulmuş da olabilir. Bakınız yani çeşit, kim hani mahir yani çünkü şöyle kopsa bile bunların emniyet mekanizması <laughs> devreye giriyor ve mayını kapatıyor.
Rüzgarla kopmadı belki de diyorsunuz.
Yani hadi diyelim ki bunu da aştı mayın.
Uzaktan kumandalı mı bunlar?
Hayır. Bunlar e, zincirle bağlı ya. Hı hı. Aynı zamanda emniyet mekanizması da ona bağlı. Koptuğu zaman emniyet mekanizması kapanıyor ve dolayısıyla mayın aslında bir yere çarpsa da patlamıyor. Hadi hadi diyelim bu da olmayabilir.
Peki.
Hani insan yapımı neticede ama sonuçta şöyle bir şey var. Ortalama bir tecrübi faktör var. Bu benim kesin diyemem.
Peki.
dört yüz yirmi mayının yaklaşık işte yirmisinin kopabilme ihtimalinden bahsediyor ama bunların yanında yapılan araştırmalara göre, çünkü seri numaralardan falan araştırılıyorlar. Bu mayınlar buradan çıkmaya da bilir.
Hı.
Ondan sonra o zaman kimin faydası var da bunu buraya koydu diye son cümle Türkiye bu konuda her türlü tedbiri alacak güç ve kapasitededir efendim.
Onu konuşuyoruz. Türkiye açısından evet durum böyle.
Onu da söyleyeyim.
Eray Güçler çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sayın Hikmet Genç çok, çok teşekkür ederim. Onur Erim çok teşekkür ediyorum. Sayın Mehmet Metiner ağzınıza sağlık. E, Doçent Doktor Sayın Mehmet Güneş çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, Ankara'da olmanın ne yazık ki dezavantajları yaşanıyor. İnşallah bir dahaki sefere stüdyomuzda konuk etmek isteriz sizi. Ve izleyicilerimize çok teşekkür ediyoruz bizlerle birlikte olduğunuz için ve böylelikle Memleket Meselesi'ni burada noktalıyoruz. Herkese iyi akşamlar diliyoruz.